Cemilden kanalına hoş geldiniz. Bu videoda e-football oyuncularına eğer donma kasma sorunu yaşıyorlarsa nasıl çözeceklerini öğreteceğim. İlk olarak Steam'e gireceksiniz. eFootball'a sağ tıklayacaksınız. Yönet diyeceksiniz. Yerel dosyalara göz ata tıklayacaksınız. Buradan eFootball, Binaries, Win64 içerideki eFootball dosyasına sağ tıklayın ve özelliklere tıklayın. Ayrıntılar kısmına tıklayarak dosya sürümünü öğrenin. 4.5.0.0. Olur da yeni bir sürüm çıkarsa sürüm numarasını nasıl öğreneceğinizi videonun başında öğrettim. Aynı yöntemle eFootball sürüm numarası NoCrowd yazarak aratacaksınız. Karşınıza çıkan seçeneklerden indirme dosyasını muhtemelen açıklamalar kısmına koyuyorlar. Tıklayıp giriş yapabilirsiniz. Drive linki vermiş zaten. İndir butonuna tıklayarak dosyamızı indireceğiz. 232 MB'lık bir dosya. Daha önce indirmiştim. Açıyorum bunu. Şöyle kenara alalım. Şimdi Steam'e gelelim. eFootball'a sağ tıkla, yönet, yerel dosyalara göz at. Buradan eFootball, Binaries, Win64. Buradaki dosyanın ne olur ne olmaz yedeğini alın. Sağ tıklayıp kopyalayın. Masa üstüne bir yere yapıştırın bunu. Sonra da indirdiğimiz dosyayı alacağız. Bu dosyanın yerine koyacağız. Değiştireceğiz. Bundan böyle oyunlarda seyirci görünmeyecek. Böylelikle oyunda kasma, donma gibi sorunlar olmayacak. Keyifli bir şekilde oynayabileceksiniz. Hemen testini yapalım. Şunu unutmayın, eğer versiyon numarası tutmuyorsa açılmıyor, sıkıntı oluyor. Mutlaka dosyanın versiyon numarasını öğrenin. Onun ardına no crowd anahtar kelimelerini yazın. Bu şekilde muhtemelen internette dosya paylaşacaklardır. eFootball'u seyircisiz bir şekilde oynayabilmek için modlanmış bir dosya mutlaka bulacaksınız. Hızlı bir şekilde maça geliyorum. Gösteri maçı. Rastgele iki tane takım seçeceğim. Intro kısımlarında seyirci var ama esas oyunda seyirci olmayacak. Buradaki siyah ekran biraz uzun sürüyor normale göre de önemli değil. Birkaç saniye. Gördüğünüz gibi seyirci yok.
Evet, bize katılan tüm izleyenlere keyifli bir akşam diliyorum. Çok güzel bir akşam.
Bilgisayarınızın işlemcisi ve ekran kartı seyirci detayıyla uğraşmadığı için oyunda herhangi bir takılma, donma, kasma olmuyor. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.